Doğruyu gören göz gördüğü zaman görüyor yani. Allahu Teala nasip ediyor. Birisi vardı. Bir şeyhin temsilcisi yani. <laughs> Baktım oğlu Tillo'da. Dedim hayırdır niye geldin buraya? Dedi vallahi Seyda'ya intisap etmek için geldim. Babası da şeyh yani filan. Dedi valla babam bana demiş ki kimseye söyleme. Kimse bilmesin ama Molla Burhan hakiki mürşittir. Büyük bir alimdir. Evladım sen git ona intisap et. Bizimki olmuyor ama sen git ona intisap et demiş. Kadar garip bir şey değil mi? Yani bu tamam belki söyleyemiyorum. Bazı işlerden dolayı açıklayamıyorum. Bilemiyorum artık onun şeyini, halini. Yani ama kendi kendine bunu itiraf ediyor en azından. Bir tane adam vardı. Vakti zamanında çok bana bile muarızlık yaptı. Ben radyoda programlar yaptığım zamanlarda. Bağlanıyordu, tartışıyordu benimle, şudur budur filan. Yani böyle yani hemen hemen belki düşmanlık derecesine kadar. Bir gün böyle bir sohbette iki tane genç geldiler. Tövbe alacağız ama 6-7 sene sonra filan. Biz kimiz biliyor musunuz filan dedim, yok bilmiyorum. Biz sizinle vakti zamanında böyle telefon açıp tartışan adamın evlatları istediler. Yani <laughs> babalar da şeyh kendine göre mürşit ama bakıyorlar ki doğruluk burada, hidayet burada, istikamet burada yani. Bir başka mesela birisi var, çok muhterem birisi. İyi bir şeyhin de halifesi. Yani Allah selamet etsin. Bunların hiçbirinin ismini vermiyorum. Vermek doğru olmaz çünkü. Onun mesela iki tane kızına demiş ki ben de şeyhim demiş. Benim şeyhim de büyük bir insan demiş. Ben de iznim var demiş ama siz demiş Şeyh Burhaneddin Hazretleri'ne gidin ona bağlanın demiş. Yani bunlar böyle belki ufak tefek tek tük gibi görünüyor ama öyle değil yani. Allah-u Teala nasip ediyor. Cenab-ı Rabbül Alemin bu yola girecek insanlara, gerçek manada bu yola girecek olan insanlara Allah-u Teala öyle kapılar açıyor ki hiç alakası olmayan insan, hiç alakası olmayan bir yerden Cenab-ı Allah nasip ediyor, geliyor, buluyor yani. Kısmet oluyor yani. Şimdi bu çok mu önemli? Yani hidayetin, istikametin ve doğruluğun kaybolduğu, adabın, usulün kaybolduğu bir ortamda, bir devirde bunlar önemli şeyler.